Merhaba, ben Özsaraç Etiket'ten Mustafa Özsaraç. Bu videoda size kuşe kağıt etiket barkod yazıcılarda nasıl kullanılır, hangi kağıtlar nasıl yazılır onu anlatmaya çalışacağım. Kuşe etiket kağıt barkod yazıcılarda termal olmadığı için dışarıdan bir desteğe ihtiyaç vardır. O da ribondur. Ribon olmadan kuşe kağıdı yazdıramazsınız. Yazdırmak istediğiniz zaman ise yazıcıdan termal transfer özelliğini seçtiğinizde yazıcıdan ribon sayesinde yazı alabilirsiniz. Bu kağıt satın alırken dikkat etmeniz gereken bir konu ise basit bir yöntemle tırnakla çizdiğinizde çizilmemesi gerekir. Çakmakla yazdığınız zaman kararmaması gerektirir. Kuşe etiket olduğu bu şekilde anlaşılır. Kuşe kağıt nemden, ıslak zeminden, rutubetten etkilenir. Kuşe kağıt uzun süreli yazılar ve baskılarda tercih edilir. Hatta yazı ömür boyu kalıcıdır ve çıkmaz. Ayrıca barkod yazıcılar termal transfer özelliği yok ise ribonla yazdırma işlemi yapamazsınız. Yani kuşe kağıdı kullanamazsınız. Sadece termal transfer özelliği olan makinelerde ribon sayesinde kuşe kağıdı yazdırabilir veya baskı alabilirsiniz.